Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yayla çorbası tarifini paylaşacağım. Yaklaşık yarım su bardağı kadar pirincim var. Üzerine kaynatılmış suyu ekliyorum. Yaklaşık 3-4 bardak boyu kadar ekliyorum. Pirinçlerimiz pişene kadar haşlıyoruz. Şimdi ise sosunun yapımına geçelim. 1,5 su bardağı kadar yoğurt, içine bir kaşık un ekliyorum. Karıştırıyorum. Daha iyi kıvam almasını istiyorsanız içine biraz un ekleyebilirsiniz siz de benim gibi.
Anne ben bu ben de yardım edeyim mi?
Olur, yardım edebilirsin. Alparslan yine geldi. Video çekeceğimi anladı. Hemen direkt yanıma geldi. Ben de yardım edeceğim. Biraz çırpalım.
Anne.
İçine bir adet yumurta sarısı ekleyeceğim.
Anne ben de siyah.
Yoğurdumuzun kesilmemesi için.
Siyah ben de.
İçine bir adet yumurta sarısı ekleyelim. Şimdi bunu karıştıralım.
Anne tamam mı bak.
Yumurta sarısı eklememin sebebi ise arkadaşlar, yoğurdumun kesilmemesi için.
Anne siyah ben de. Siyah ben de anne. Siyah ben de.
Hem güzel bir kıvam verecek hem yoğurt kesilmeyecek.
Siyah ben de.
Gördüğünüz gibi bu kıvamı alana kadar çırpıyoruz.
Anne bu
Bir yandan da pirinçlerimiz pişmeye devam ediyor. Şimdi ise sosumuzu yapalım. Çorbamızın üstüne dökmek için. Tereyağı, biraz sıvı yağ, nane,
siyah. Anne. Anne.
biraz karabiber,
Anne.
biraz da pul biber ekliyorum. Gördüğünüz gibi pirinçlerimiz pişti. Şimdi pirincin suyundan yoğurdun sosuna ekleme yapacağım arkadaşlar. Azar azar ekleyeceğim yoğurdun kesilmemesi için.
2, 2,
Direkt birden boca ederseniz içine yoğurdunuz kesilir ve güzel bir görüntü olmaz çorbanız için.
3,
Sosu tencereyle oluşturuyorum.
Çorbamız kaynadıktan en son sonra sosunu ilave edeceğiz. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz duraksıyorum konuşurken. Çünkü Alparslan gerçekten kafamı çok karıştırıyor. Muhteşem bir çorba olacak.
Anne,
Bakın görüyorsunuz, hiçbir şekilde yoğurdum kesilmedi.
babaannenin kapını koyayım mı?
Evet Alparslan, sen benim kafamı karıştırıyorsun.
Yok.
Karıştırmıyor musun? Arkadaşlar bu arada çocuğuma da bir kanal açtık eşimle beraber. Alparslan Tube. O kanala da abone olursanız seviniriz. Çorbamızın tuzunu da ilave edelim. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar tuz ilave ettim. Yaklaşık 6 ya da 5 kişilik bir çorba olacak arkadaşlar verdiğim tarif. Sosuna da tereyağı, sıvı yağ, nane, karabiber, pul biber ekledim. Hemen göstereyim onu da size. Şöyle şurada yağını kızdırdım. Şimdi ise çorbayı ekleyeceğim. Evet, çorbamız kaynamaya başladı. Çorbamıza ilave edelim yağımızı da. Çorbamız pişti. Yaklaşık 3-4 dakika boyunca kaynatıp altını kapatacağım. Deneyen herkese afiyet olsun. Başka bir tarifte, başka bir günde buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Baba.